Herkese selam arkadaşlar. Ben bugün size komut bloğu ile komut bloğu nasıl alınır ve komut bloğu ile neler yapılabilir onları göstereceğim. Ama video geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer bu videoya beş like gelirse size başka bir şey bir video göndereceğim. Ve ve abone olup like attıysanız hadi videomuza geçelim. Öncelikle sohbet kısmı, kısmına giriyoruz. Slash give give p s command block yazıyoruz ve göndere basıyoruz ve bizim elimize bir komut bloğu gelir ve bunu buna bir komut yazdığınızda e, hileli bir şekilde komutları etkinleştirebilirsiniz. Ben bugün size bir yeri zorlanmadan bir blokla doldurmak istiyorsanız bunu komut bloğuyla kolaylıkla yapabilirsiniz. Ben bunu bu videoda gö- göstereceğim. Öncelikle bir düğme alalım. Kusura bakmayın, hastayım da. Öncelikle koordinatları açıyoruz. Ayarlar kısmından. İşte bana koordinatları gösterdi. Sonra bir yerin koordinatını ölçüp mesela şu yerini ölçüyoruz. Eksi bir yüz kırk üç fill ya deyip yazıyoruz. Fill doldurur ve eksi bir yüz kırk üç üç eksi yüz seksen bir. Sonra ikinciyi bir dolduracağınız yere kadar gidiyoruz ve bu yerini de kırıp ölçüyoruz. Eksi bir yüz altmış bir üç eksi bir yüz elli dokuz eksi bir yüz altmış bir üç eksi bir yüz elli dokuz ve Minecraft'taki bir bloğun İngilizce ismini yazıyoruz. Mesela Diamond Block, elmas blok yapalım. Onun için Diamond Block diye yazıyoruz ve çıkıyoruz. Düğmeyi yanına koyuyoruz ve düğmeye basıyoruz ve işte böyle elmas oluyor yaptığınızda.
Ve bununla komut bloğu ile sadece bu değil, başka da bir yerden bir yere ışınlanabilirsiniz. Mesela şimdi bir üçe üçlük bir, bir yeri kırıyoruz. Ortasını boş bırakıyoruz. Komut bloğu koyuyoruz. Sonra mesela bu yere ışınlanacağım. Mesela bu yerden de onun gibi yapıyoruz. Yapmasanız da olur böyle. İstediğiniz yere kom komutun ölçüsünü olur. Ve ben böyle yapıp göstereceğim. Koyacağız. Sonra bu yerin koordinatlarını alıp o, o yerdeki komut bloğunu yazacağız. Eksi bir yüz elli üç üç eksi iki yüz otuz T P P eksi kaç dedik? Siz yazabilirsiniz bir yere. Ben oldu. Ve üstüne düğmeyi koyuyoruz. Ve basıyoruz. Işınlanacaksınız. Bu yere ise o, o yerdeki komut bloğunun çukurunun koordinatlarını yazacağız. Şimdi döneceğim. Küçük bir uğraştan sonra bunun da koordinatları yazdım. Gördüğünüz gibi o bir yerdeki komut bloğunun çukurunun ve sonra bu düğmeye de basıyoruz. Bu yere ışınlanacağız. Bu yere basıyoruz. Bu yere ışınlanacağız. Böyle ışınlanabilirsiniz. İstediğiniz yerin koordinatını alıp. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoya kadar beş like gelirse başka bir video ile görüş görüşürüz. Videonun videoda görüşmek üzere. Bay bay.